Evet saygıdeğer DOĞANALP Haber Ajansı, yani DEHA Haber T V izleyicileri, bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Bir kez daha canlı yayınımıza başlamış durumdayız. Ve bu akşamki konuğumuz Ege Demokratlar Federasyonu Genel Başkanı Sayın Cansın Tunçdirek. Öncelikle hoş geldiniz diyorum Cansın Başkanım.
Hoş bulduk başkanım. Teşekkür ediyorum.
Ee, Ege Demokratlar Federasyonu olarak e, sanırım Ege bölgesinde başta olmak üzere tüm Türkiye genelinde çalışmanıza devam ediyorsunuz.
Evet.
E, kısaca Ege Demokratlar Federasyonu ve Cansın Tunçdirek'i tanıyabilir miyiz?
Ee, önce Cansın Tunçdirek'i tanıtayım o zaman.
Tabii ki.
Ee, ben iki kız çocuğu sahibiyim. İki kızım var. Ee, yaklaşık e, on dört on beş yıldır da e, S T K'larda ve e, siyasi partilerde görev yaptım. Bir partide görev yaptım. iki bin on birde de Demokrat Parti'den de milletvekili adayıydım. E, daha sonra e, partideki siyasi, aktif siyaseti bırakıp S T K'lara ağırlık verdim. E, Ege Demokratlar Federasyonu, e, şöyle söyleyeyim, Adnan Menderes Dernekler Federasyonu e, çatısı altında kurulmuş bir federasyon. E, hatta şimdi tüm Türkiye'de yaklaşık e, altı bölgede federasyonlarımız kuruldu. Ve çatıda da toplanıp Demokratlar Konfederasyonu e, adı altında bir konfederasyon kurdu. Ege Demokratlar Federasyonu e, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, e, geçmişini unutmadan geleceğine yön veren e, herkese kapılarını açtı. Çok da güzel çalışmalar yaptık. E, takdir edersiniz ki şu üç dört aydır tabii e, malum bulunduğumuz şartlar e, göz önünde bulundurulursa biraz e, gerideyiz açıkçası.
Evet.
E, bazı çalışmaları durdurduk. Ama inşallah bu dönemi atlattıktan sonra tekrar e, üzerimize düşen ne varsa yerine getirmeye çalışacağız.
İnşallah başkanım. Ee, bir taraftan Ege bölgesi e, geçmişten bugüne demokratların bir kalesi olarak görülür. Ve Adnan Menderes misyonu başta olmak üzere e, Süleyman Demirel rahmetli, Allah rahmet eylesin her ikisini de, ister Adnan Menderes'e ister Süleyman Demirel'e, Celal Bayar açısından da Manisa çok önemli bir şehirdi.
Evet. Evet.
E, bu açıdan baktığımız zaman e, Ege Demokratlar Federasyonu ve Demokratların buluşması şu anda Ege bölgesi başta olmak üzere Manisa'da nasıl bir çağrışım uyandırdı?
Ben e, son şeyi alamadım. Bir daha rica edebilir miyim?
Tabii ki Ege Demokratlar Federasyonu'nun varlığı ve çalışmaları Demokratlar Kalesi olarak bilinen Manisa ve Ege bölgesinde nasıl bir yankı uyandırdı, nasıl bir ses getirdi?
Manisa'da. Hı hı. Manisa'da bizi çok sıcak karşıladılar. Ee, Ve değerli büyüklerimizden zamanında bu misyona emeği geçmiş e, dava e, adamlarından diyelim, e, tecrübelerinden yararlandık ve bize gerçekten de kucak açtılar açıkçası. Herkesin aslında e, görmek istediği bir şeydi bu. Çünkü e, da, şu son beş sene özellikle biliyorsunuz bazı e, siyasi büyüklerimiz işte kimi dine sarıldı, e, kimi Atatürk'ü malzeme yaptı. E, bizler onları malzeme yaparak e, bir şeyler yapmaya çalıştılar. Daha doğrusu e, halkları, halkı kutuplaştırdılar. Biz demokrat kimliği ortaya koymaya çalıştık. Demokrat kimlik her görüşe, her duruşa saygılı, e, her bireyi ötekileştirmeden e, birleştir, birleştirme e, noktasında biz e, demokrat kimliğin ne olduğunu ortaya koymaya çalıştık. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Ya da e, tam yani başardık derken şunu demek istiyorum. En azından bu e, düşünceyle yola çıktık ve insanlar da bizi bunu kabul ettiler. Yani evet ya biz aslında böyle bir, bir şey istiyorduk diye. Fakat tabii daha yolun çok başındayız. Ee, inşallah bundan sonra daha da e, güzel çalışmalarda bulunmak en büyük temennimiz yol arkadaşlarımla beraber. E, bu uğurda da canla başla çalışacağız. Ama şu ana kadar gerçekten çok ciddi e, destekler aldık.
E, zor bir süreç. E, kısaca Cansın Tunçdirek ve EGEFED'i, yani Ege Demokratlar Federasyonu tanıdıktan sonra ben özellikle şu günümüzde üç aydan beri tüm dünyayı tehdit eden bir e, süreç var. Koronavirüs süreci.
Evet.
E, e, koronavirüs süreci sanırım Manisa'da da bayağı e, tehditkar davrandı.
Evet.
Hatta son on beş il arasında Manisa'da vardı ve sokağa çıkma yasağı, e, şehirler arası yolculuk, e, seyahat etmesi kısıtlaması e, kaldıran son illerden bir tanesi Manisa oldu.
Evet.
Sizce koronavirüs e, tedbiri konusunda Manisa e, yeterli duyarlılığı gösterdi mi? Yeterli tedbirler alındı mı? Veya e, şu anda süreç nasıl ilerliyor? Çünkü siz de sağlık sektörüne pek yabancı değilsiniz diye biliyorum.
Evet. Evet.
E, o nedenle özellikle sormak istedim.
Ben sadece Manisa'da değil, ben tüm Türkiye'de çok gerekli önlemlerin alındığını düşünmüyorum açıkçası. Ee, evet, devlet elinden e, Sağlık Bakanımız öncelikle gerçekten bu süreçte canla başla çalıştı. Ama e, halka galiba tam olarak anlatamadılar ya da halk buna inanmadı. Özellikle de son şu yirmi gündür. Yani e, tam inandırıcılık noktasında bence e, sağlık sektörü kendini ifade edemedi. Ya da insanları e, nasıl diyeyim, yanlış bir şey de kullanmak istemiyorum, e, çok tatmin etmedi diyeyim.
Evet.
Dolayısıyla bu halka da yansıdı ve çarşıya çıkıyorum, görüyorum e, vatandaşlarımızı gayet rahatlar. Çünkü e, işte bir, bir gün bir yasak geliyor, akşamına kaldırılıyor. Ya da e, işte A V M'ler açılıyor, e, işte şeyler kapalı, e, restoranlar kapalı. Yani ya da kreşleri açıyorlar ama çocuklar evde. Yani bir mantıksızlık silsilesi e, oluştu. Dolayısıyla halk da bunu e, hani nasıl olsa herhalde bir şey olmayacak ki, çünkü çok hızlı önlemler kaldırıldı. Ya da işte biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasaklarında da en büyük e, badireyi atlattık. Çok şükür ki e, çok ciddi vakalarla yine karşılaşmadık. O da Allah gerçekten bizi koruyor. E, yasak iki saat öncesinden bildirildi ve insanlar marketlere akın akın gittiler. E, yollarda trafikler, trafik tıkandı. Dolayısıyla insanlar dediğim gibi bu noktada çok tatmin olmadılar. E, elbette Sağlık Bakanımız ve devletimiz elinden geleni yapmaya çalıştı ama maskede bile işte yok şifre geldi gelmedi, işte yok postaneden alacaksınız, eczanelerden alacaksınız. E, bir tutarsızlık oluştu. Onun için ben e, burada sadece artık kimseye güvenmeden kendimi, kendi tedbirlerimizi kendimiz e, almaktan yanayım. Özellikle de şu dönemde. Çünkü ben bu vakaların artacağını maalesef ki öyle düşünüyorum. E, eğer bu rahatlıkla gidersek, çünkü görüyoruz etrafta, e, ben daha ikinci dalga dediklerini daha erken zamanda yaşayacağımızı düşünüyorum maalesef.
Evet, e, sizce değişik şeyler var, iddialar var ortada. Koronavirüs gerçekten e, kovid on dokuz olarak da geçiyor biliyorsunuz bu süreç virüs.
Evet, evet.
E, kovid on dokuz şayet deniliyorsa bu kovid on yediler, kovid on altılar da mutlaka vardır diye insanın aklına geliyor.
Peki.
Acaba bir laboratuvarda mı üretiliyor bu virüs sizce veya bir gerçekten böyle e, Çin'in yapmış olduğu bir tahliller sonucu virüs bir anda sıçradı mı veya bazı kişilerin e, söylemiş olduğu gibi yeni bir dünya düzenini inşa etmek, kurmak için ortaya sürülen bir algı veya buna benzer bir virüs e, yaygarası mı diyelim artık. E, yani çok çeşitli iddia var. Sizce koronavirüsü nasıl tanım-, tanımlıyorsunuz? Yani gerçekten bu virüs daha önce var mıydı yoksa bir anlık bir hata sonucu ortaya mı yayıldı? Veya gerçekten yeni bir dünya düzeni mi inşa edilmek isteniyor?
Ben hep şuna inanırım. İçinizden ilk gelen ses ne diyorsa doğrusu odur. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, elbette ki mutlaka böyle bir rahatsız, böyle bir virüs var. Ee, fakat tedbirlerde geç kalmadık mı? Madem bu kadar ciddiydi. Şimdi Kasım ayında Çin'de çıktı, değil mi? Tabii Kasım ayında ilk vakalar Çin'de görülmeye başladı.
Evet.
Ee, peki bizim büyüklerimiz bunun artık dünya e, biliyorsunuz ki e, hani eskisi gibi <laughs> büyük değil. Yani ulaşım e, en uzak yere artık en fazla bir günde ulaşabiliyorsunuz. E, ticaret yapıyorsunuz bütün e, ülkelerinizde. Üstelik de Çin'le bu kadar alışverişimiz varken, ticari alışverişlerimiz de varken. E şimdi siz Kasım'da orada çıkıyor. Aralık, Ocak, Şubat hiçbir şey yok. Türkiye'ye sıçramıyor. Ve Mart ayında Türkiye'ye birden sıçrıyor. Ve o güne kadar siz havaalanlarında, havaalanlarında, e, ula, gümrüklerde ya da işte e, or- oraya giden vatandaşlarımızda, işte Umre'ye gidenlerde hiçbir önlem almıyorsunuz. E sonra Mart ayı geliyor, vakalar çıkmaya başlıyor. Ondan sonra Umre'den gelenleri siz karantinaya alıyorsunuz. Sizce mantıklı mı?
Tabii ki e, değil.
Eğer bu virüs varsa Kasım ayından...
Şayet e, şunu unutmamak lazım. Kasım iki bin on dokuz yılında e, bu ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın tüm resmi kurumlara e, küresel salgın adı altında bir genel, genelgesi var. Yani tedbirlerinizi alın, böyle bir salgın söz konusu şeklinde uyarıcı bir e, yazı mı diyelim, genelge mi diyelim, o şekilde bir kurum, resmi kuruma ulaşan bir yazı var.
Evet. Evet.
Yani demek ki bu e, daha önceden bir takım tedbirler alınmaya başlanmış. Belki biz farkında değildik ama.
Peki bir şey söyleyeyim. Şimdi ben e, o dönemde üstelik Mart ayının başlarında ve Şubat sonlarında yurt dışından gelen e, bizim arkadaşlarımız vardı.
Evet.
Eş, e, eşimiz, dostumuz vardı. Ve ben havaalanlarını sordum. Dedim ki havaalanları hani e, biz böyle duyuyorduk. İşte ateşimizi ölçüyorlar. E, işte özen gösteriyorlar falan, dikkat ediyorlar. İşte önlemler alındı.
Evet.
Arkadaşlar dedi ki hayır, biz elimizi kolumuzu sallayarak girdik. Hatta e, uçağa binerken ateş düşürücü ilaç vermişler.
Hı hı.
Şimdi e, bunu madem bu kadar ciddi, evet ciddi inanıyoruz. E, peki e, neden bu kadar bu önlemleri almaktaki geç kalmanızın sebebini, geç kalmamızın sebebini ben algılayamıyorum.
Evet.
E, elbette rahatsızlık var, virüs var. Dikkat etmemiz gerekir, temizlik şart. Tamam, oraya kadar e, çok doğru. Ama siz e, devlet olarak Niye havaalanına işte Umre'ye giden vatandaşlarımız oldu. E, gelen ilk kafileler rahatlıkla evlerine gittiler. E, onların siz e, devlet e, sağlık kontrolünden geçirdiniz mi evlerine gönderirken? Mart ayından sonra gelen Umre'den gelen vatandaşlarımızı karantinaya aldınız. E peki ondan öncesi? Kaldı ki e, um, ki bütün suçlu da Umre'ye giden vatandaşlarımıza kesildi faturanın şeydi biliyorsun.
Doğru. Tabii ki e, sadece suçu Umre'ye gidip gelen vatandaşlarımıza kesmek e, yanlış bir duygu.
Evet, onu demek istiyorum. Yani e, günah keçisi onlar asla olmamalı. E peki biz Kasım ayından bu yana bizde Çin'e giden iş adamlarımız var.
Evet.
İşte e, çalışan ya da beyaz yakalı e, vatandaşlarımız var. Peki bunlarla ilgili bir önlem alındı mı? Ya da onlar buraya geldiler, bizimkiler oraya gittiler. Bunlarla ilgili bir önlem alındı mı? Ben hatırlamıyorum.
Evet. İlk vaka görülünceye kadar herhangi bir tedbir, önlem alınmadı. Sadece e, şunu biliyoruz.
Hiçbir alınmadı.
Ocak ayından itibaren e, havaalanına giriş çıkışlar termal kamera e, görüntüleri alınmış. Yani termalde bir kontrol başlamış aslında Ocak Şubat gibi.
Ama e,
Ama genel anlamda tedbirler on bir Mart'ı gören ilk vakadan sonra alınmaya başladı.
evet. Yani ben çok yeterli görmüyorum açıkçası. O yüzden e, halk da an, bunu çok önemsemedi ya da bir kısmı önemsemedi. Ama işte o bir önemsenmeyen o kısım, önemseyen o kısma çok hızlı bir şekilde bunu yaydı. Şu anda da e, bir Haziran'dan itibaren farkındaysanız virüs yokmuş gibi yaşıyoruz. Dışarıya çıkın, e, maske takmayan, takan vatandaşlarımız parmakla sayılacak kadar az.
Evet.
Takmayanlar çoğunlukta. E, şimdi altmış, altmış beş yaş ve üzeri siz evde tutuyorsunuz. Çok güzel. E peki o evinde torununa bakan e, anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz ne olacak? Ya da çocuğu fabrikada çalışanlar ne olacak? Onları nasıl koruyacak? Kimden nasıl koruyacaksınız? Evladı fabrikada çalışıyor ve e, o eve geliyor. Yani e, ben çok yeterli görmüyorum açıkçası. Elbette elinden geleni devletimiz yaptı. Sağlık Bakanımız özellikle e, bu konuda çok hassas ve çok duyarlı davrandı. Ama ona rağmen e, ben açıkçası çok samimi bulmuyorum.
Evet. Ee, peki koronavirüs süreci bir taraftan yaşanırken siz aynı zamanda bir annesiniz.
Evet.
Sorumlu, anne olarak sorumlu olduğunuz e, bildiğim kadarıyla kızlarınız var.
Evet.
Üniversiteler hemen ta, e, şu anda ara verilmiş oldu. Üniversitelerde bir boşluk yaşandı. E, şimdi sanırım da online e, üzerinden sınava girecek bu öğrenci kardeşlerimiz.
Evet. Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani okula gidemediler, dersleri doğru düz çalışamadılar ve online e, sınava gidecekler.
Hakan Bey, inanır mısınız? Çocuklarım bile bilmiyorlar, biliyor musunuz? Bu kadar bir belirsizlik. Yani ve işin komik tarafı, iki kızım Ankara Üniversitesi'nde okuyor, Ankara'da. Biri e, sinoloji okuyor. Biri de Kore Dili ve Edebiyatı okuyor. Hatta bu e, yasaklar döneminde, önlemler döneminde biz e, üç ay kız, küçük kızımla ayrı kaldık. Ankara'da kaldı o. Büyük kızım yanımdaydı. O buraya gelmiş bulunmuştu. Birden yasaklar başladı ve biz küçük kızımızı getiremedik. O orada kaldı. E, o kadar üzülüyorum ve o kadar acıyorum ki çocuklar ne olacağını bilmiyorlar. Hiç kimse de bir bilgi vermiyor. Online eğitimlere devam ediyorlar. İşte sınavlar şimdi son finallere girdiler. Bundan sonraki süreç nasıl olacak? Ee, işte ödevleri nasıl teslim edecekler? E, on ne olacak? Hiç, çocuklar hiçbir şey bilmiyorlar ve e, virüsten daha çok buna üzülüyorlar. Anne biz ne olacağız?
Evet.
E, Eylül'de ikinci dalga gelecek diyorlar. Eylül'de okullar açılacak mı açılmayacak mı bilmiyorlar. Açılırsa da nasıl bir eğitim sistemi olacak onu bilmiyorlar. E, bence hükümetin bu, şu noktada gençleri ve aileleri bilgi, bilinçlen, bilgilendirmesi lazım. Çünkü bizler de bilmiyoruz. Çocuklarımız,
E, sanırım özellikle bu süreçte online eğitim ve online sınavlar devam edecek gibi geliyor bana.
evet evet yani dediğim gibi zaten e, siz Eylül'den sonrasını mı diyorsunuz yoksa bu dönem?
Yani Eylül'de de tekrar bir ikinci dalga gelirse mecburen tabii ki okullar açılamayacak. Online eğitime devam edilmiş olacak.
Evet, maalesef, maalesef öyle olacak herhalde. Herhalde demek zorundayız çünkü bilmiyoruz.
Evet.
E, hiçbir bilgi, e, sa- yani sağlıklı bir bilgi edinemedik. Dolayısıyla hem çocuklar mutsuz, aileler de mutsuz. Biz de yani gergin bir şekilde bekliyoruz ne olacak diye.
Peki e, önümüzdeki süreçte Ege Demokratlar Federasyonu olarak bir planlarınız, programlarınız, önünüze koymuş olduğunuz hedefleriniz var mı?
Elbette var. Ege Demokratlar Federasyonu'nu dediğim gibi sadece e, Ege'de değil tüm Türkiye'ye tanıtmak ve buradan e, gerçi bu federasyon çatısının altında e, gerçek dava insanlarının e, yüreğinde vatan, millet ve bayrak sevdasını taşıyan e, kişileri siyasete taşımaya e, hizmet etmek için aracı olmak istiyoruz açıkçası. İnsanlar yetiştirmek istiyoruz. E, bununla da ilgili inşallah dediğim gibi bu gergin hava ve bu virüs olayını umarım daha fazla e, can kaybı olmadan atlatırız. Umarım daha fazla canımız yanmadan atlatırız. E, ondan sonraki planlarımız inşallah E, bu yönde olacak. Siyaset okulu açmayı çok istiyorum. Çok istiyorum.
Evet.
E,
Siya- siyaset okulu demişken e, bir taraftan da siyasetle ilgileniyorsunuz.
evet.
Türkiye'de şu an siyaseti nasıl değerlendiriyorsunuz? Erken ve baskın seçim iddiaları var ortada. Yani e, her an yirmi dört saat biliyorsunuz Türkiye'de siyaset her an değişebiliyor. E, şu an mevcut bir iktidar var ve ittifaklar dönemi başlamış durumda. Bir tarafta Millet İttifakı, bir tarafta Cumhur İttifakı ama bir taraftan da AK Parti'den ayrılan iki tane e, ve daha sonra parti kuran iki parti daha var. Deva ve Gelecek Partisi. Onlar da çok iddialı olduklarını ifade ediyorlar. E, önümüzdeki süreçte Türk siyasetini sizce neler bekliyor?
Şimdi öncelikle şu gerçeği kabul etmek lazım. Mevcut iktidar artık yıpranmıştır ve yorulmuştur. E, artık e, yapabileceği de şu aşamada ya da yapabileceklerine olan inancı ben halkın artık kalmadığını düşünüyorum. Çünkü hayat pahalılığı ortada. Geçim derdi ortada. Ee, insanların ve bir toplumun üzerindeki o korku imparatorluğu var ya, o aman ben bir şey söylersem başıma ne gelir korkusu var ya, bu en büyük korku. Gelecek korkusu. Ee, şu an halk, halkımızda bu var. Bu oluşmaya başladı. Ve on sekiz yıldır, on dokuz yıldır bizi yöneten iktidar, e, ilk iktidara geldiğinde e, yeni doğmuş olan gençlerimiz bugün on dokuz yaşında.
Evet.
Ve bunlar iktidara e, artık nasıl söylemek gerekir bunu? E, iktidara olan güvenini tamamen yitirmiş bir grup. Çünkü e, o, hep bu iktidarla beraber ve sadece bunları gördüler. Başka bir seçenekleri yoktu.
Çocuk gençler, gençlik dönemleri e, bu ittifak dönemleri.
Hep başka hiçbir seçenekleri yoktu. Muhalefet çünkü bu noktada çok zayıf kaldı. E, zayıf kaldığı için zaten bence e, hani iktidarı evet suçlayalım ama muhalefetin de burada hataları var. Güçlü muhalefet, güçlü iktidar olması gerekiyordu. Muhalefet burada e, son iki üç yıl demiyorum ama ondan öncesi çok zayıftı. Dolayısıyla mevcut iktidar da bundan yararlandı. Ya da e, boş bir alan vardı çünkü. Onun için şimdi bu çıkan partileri ben gayet de olumlu buluyorum. Çünkü artık ses vermesi lazım insanların. Ben illaki e, sokaklara çıkalım şöyle olsun böyle olsun diye değil. Ama e, ben sen diye ayrılmaktan ayrılmak istemiyorum ben. Her görüşten insan olsun ama her görüşe de saygı duyan bir iktidar tarafından yönetilmek istiyorum.
Çünkü e, farklı düşünce bir ülkenin zenginliğidir. Kaliteyi getirir. Ama bunu iyi yönetirseniz size kaliteyi getirir. Yoksa kaosa sürükler. Dolayısıyla ben hatta geç kalınmış diye de bakıyorum bu yeni oluşumlara. Keşke daha önce olabilseydi.
Evet.
Keşke insanlara seçenek sunulabilseydi. Çünkü dediğim gibi şu ana kadarki muhalefet partileri çok da fazla insanlara bir seçenek, bir kurtuluş umudu vaat edemedi. Ya da e, bunu iyi anlatamadı. İnşallah bundan sonra bu kurulacak olan partiler umarım geç, ana muhalefetin ya da iktidarın yaptığı hataları yapmadan gerçekten yeni bir söylemle insanlara gelecek vaat eden bir söylem. En önemli şey gelecek Hakan Bey. Çünkü e, dediğim gibi eğer siz, bakın biraz önce ne diyoruz, ben çocuklarımın geleceğinin nasıl olacak bilmiyorum. İnsanları en çok kaosa sürükleyen sebep de budur. Geleceğe olan güvensizlik, belirsizlik. Belirsizlik insanları mutsuzluğa sürükler. Mutsuzluğa sürüklendiği bir toplumda şiddet olayları artar. Ki nitekim de görüyorsunuz. Kadın cinayetleri, işte e, o onu öldürüyor, gençlerin hallerini görüyorsunuz. E, önce insanları sokaktan toplamak lazım. Bunun için de onların önüne gelecek sunmak lazım. İş imkanı sunmak lazım. Ya da insanların üzerinden, ben mesela şimdi konuşuyorum, e, işte yeni mezun olan gençlerimizle, arkamız yok ki abla diyor, ha, nereye gireceğiz diyor. Bu algıyı kaldırmak lazım. Artık bu sistemin değişmesi lazım. İşte arkamız olsa işte biz de yapardık. Ve siyasi siyasi e, siyasetle ilgilenen kişileri de maalesef ki işte bu son on yedi on sekiz yıl, on dokuz yıldır e, süregelen mevcut iktidar ve siyasiler döneminde si- siyasetçi kimliği bile yıprandı. Artık siyasetçileri yalancı, rüşvetçi e, bir kişi olarak algılıyorlar. Halbuki siyasetçi bir ülkeye yön veren, önce halkını düşünen bir bireyin olması gerekirken, saygın bir kişilik olması gerekirken e, artık insanların siyasetçi kimliğine güvenleri yok.
Çünkü nasıl olsa o da gelirse e, bunu yapacak diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani insanlar ya o da olur ama zaten gelen de aynısını yapacak. Bu anlayışı yıkmak lazım. Bu anlayışı yıkacak oluşumların olması lazım. Liderlerin gelmesi lazım. Umarım ki böyle olur. Umarım gençlerin e, ve çoğu gençlerimiz de artık siyasetten koptu. Çünkü aileler kopardı. E, o kadar e, ayaklar altına alındı ki o siyasetçiler. Artık aileler yani e, siyasetçi, iyi bir siyasetçi yetiştirmek ya da kendileri bile siyasete girmek istemiyorlar. Haklı olarak. Ama herkesin konuşması lazım. Herkesin bir görüş bildirmesi lazım.
E, Cansın Hanım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun bugünkü konuğumuz olduğunuzdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu akşam konuğumuz Ege Demokratlar Federasyonu Genel Başkanı Cansın Tunçdirek'ti.
Teşekkür ederim.
Ben bir kez daha e, konuğumuz olduğu için e, D Haber T V'ye e, de görmekten son derece memnun oldum. Teşekkür ederim sunuyorum kendisine ve tüm izleyicilerimize bir kez daha görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Sağ olun.